Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki sırada giden sıralı bir model göstereceğim. Modelimizin çimenlerini buradaki yeşil ipimle yapacağım. Renk numarası Leylak marka 731 numara. Bir yeşil kullanacağım. Şöyle de bir patlıcan moru bir ipim var. Bununla da üst sırasını yapacağım. Bunun da renk numarası 78. Şimdi hemen modelimizin yapılışına geçelim. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde, yani en üstteki tümünü işaretlediğinizde benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Şimdi hemen modelimizin yapımına geçelim ipimizi sararak. Uzun bir süre video çekemedim arkadaşlar. Malum işler, kış hazırlıkları. Şu şekilde. Şimdi modelime başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. 2 kez baş aldım. 1, 2, 3 tane kutucuk atlıyorum. 4. kutucuğumun altından batıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Şu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi ilmek toplayacağım. Şu şekilde ilmeğimi tutuyorum. Altından girdim trabzanımın, ilmeğimi aldım. Üstten de bir ilmek alıp arasından geçirdim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ilmek topladım. Biraz daha kalın olsun isterseniz siz bunu 10'a da çıkarabilirsiniz bu sayıyı. Bir tane ilmek alıyorum. Hepsinin içerisinden geçtim. Bir tane daha ilmek aldım. Tutturdum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. 2 kez baş aldım. 1, 2, 3 tane kutucuk atlıyorum. 4. kutucuğumun altından girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Bir tane zincir çektim. Şimdi yine ilmek topluyorum. Tutuyorum ilmeğimi. Alttan girdim, üstten çıktım. Bir tane de buradan ilmek aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ilmek aldım, oluşturdum. Hepsinin içinden geçtim. Bir tane de ilmek tutturdum, bağladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Yine bir kez, pardon iki kez baş aldım. 3 tane kutucuk atlıyorum. 4. kutucuğumun altından giriyorum. Benim tığ battılarım, yani kutucuklarım ikişer zincirlik arkadaşlar. Genelde hep iki zincir kullanıyorum. Fazla kullandığım zaman zaten belirtiyorum. Şu şekilde tutuyorum. 1, 2, baştakiyle 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ilmek aldım. Hepsinin içinden geçtim. Kapattım şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. 2 kez baş aldım. 3 tane kutucuk atladım. 4. kutucuğumun altından girdim. 1, 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Bir tane zincir çektim. Şöyle tutuyorum ilmeğimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane, baştakiyle 8 tane. Hepsinin içinden geçtim, tutturdum. Bu şekilde alt sıram devam ediyor arkadaşlar. Çok kolay, çok da pratik. Şu şekilde. Alt sıram bu şekilde olacak. Şimdi hemen ben hızlıca burayı tamamlayıp üst sırama geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstereyim ben. Biraz daha çoğalttım. Şimdi buradan ilk yuvamdan giriyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Baş almadan buradaki yuvaya girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine baş almadan girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Baş almadan girdim. Şöyle hafiften yerleştiriyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu dördüncü.
5. ve 6. kirpiğimi yapıyorum. Üçer zincirlik şu şekilde 6 tane kirpik yaptım. Şimdi burada iki kez baş aldım. Yandaki yuvaya girdim. Burada önce 1, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıkarak burada bir yuva oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Baş almadan buradaki yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvaya baş almadan girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvaya baş almadan girdim. 5 tane zincir çektim. Aynı yuvaya baş almadan girdim. Burada şöyle şu şekilde 3, 4 tane çiçek yapıyorum. Şimdi buradan 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar buradaki yeşil yuvama giriyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Yeşil yuvama girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Yeşil yuvama girdim. 3, 3 oldu. 4 oldu. 5 ve 6 tane burada şu şekilde kirpik yaptım, 6 tane. Tekrar iki kez baş aldım. Burada yandakine giriyorum. Önce bir kez, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Battım baş almadan. 5 tane zincir çektim, battım baş almadan. 5 tane zincir çektim, battım baş almadan. 5 zincir çektim. Burada 4 tane taç yaprak oluşturuyorum. 5'er zincirlik. Şu şekilde 4 tane taç yaprak yaptım. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. Baş almadan tekrar aynı yere girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Baş almadan buradaki yuvama girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Baş almadan girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Burada da yine üçer zincirlik 6 tane kirpik yapıyorum.
3, 5 olmuş. Şöyle 6. Tekrar iki kez baş aldım. Yandaki yeşile giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Battım. Pardon, 5 tane. 5 tane zincir çekiyorum. Bu yaptığım yuvaya batıyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Battım yaptığım yuvadan. 5 zincir çektim. Battım yaptığım yuvadan. 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5 zincir çektim. Battım yuvamdan. Şu şekilde 4 tane taç yaprak yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar yeşil yuvamdan giriyorum. Burada da yine 6 tane bu şekilde üçer zincirlik kirpiklerimi yapıyorum. Şöyle göstereyim ben sizlere. Çok güzel, harika, çok tatlı. Renk uyumu da bir güzel oldu. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar modelimiz. Ben hemen hızlıca bu modelimizi tamamlıyorum. Çoğalmış halini göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimizin son hali, bitmiş hali böyle. Çok güzel, ütülemedim modelimi daha. Ütülendiğinde de daha şık kalıp gibi duracaktır modelimiz. Şimdiden yapacak olanlara da kolay gelsin. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfam Oya Bohçam'da paylaşıyorum arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz eğer abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Bu modelimi ve videomu beğendiyseniz de beğen butonuna basarak ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.